Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Emrecan'le... O ses neydi lan? Hepiniz tekrardan merhaba...
Arkadaşlar.
Var! Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Emrecan ile birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de gururumuz olan Zula oynuyoruz değil mi kardeşim?
Kardeşim bu arada gururumuz olan Zula'da yanlışlıkla M dört aldım şu anda.
Heh. Aa, pompalı mı oynayacaktık diyecektim de kardeşim bir yavaş ya.
Kardeşim birazcık proyum da.
Bir yavaş ya.
Arkadaşlar bu arada e, Furkan Yaman biliyorsunuz ki video atıyor.
Hı.
Yani o yüzden like atın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki video atıyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Ee, ve kardeşim bıçakla geziyordum ama ben konuşuyordum ya.
Kardeşim bıçakla geleceksen bıçağı iyi saplamasını
<laughs> Pompalı mı?
pompalı al, pompalı.
Tamam pompalı. Bundan sonraki el çünkü şu anda bende şey var biliyorsun kardeşim.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim.
Tamam kardeşim biliyorsun çünkü. Arkadaşlar e, açıklama kısmındaki en üstteki linkten sürpriz hediyeler kazanmak için.
Şeref. Ya oğlum vuramıyorum ben seni ha.
Kardeşim elimde Uzi var, Uzi. Aa kafama bomba geldi, ne yapıyorsun ya? Salak mısın ya sen? Aa sis bombası atmışsın lan. Oğlum neredesin lan?
Öl artık la, öl artık la. Kaç tane sıkacağım la?
Abo!
Ya Furkan Allah rızası için öldür şu pompalıyı al ya.
<laughs> Oğlum canım hiç yok Emrecan.
Al o zaman.
<laughs> Ee, sürpriz hediyeler kazanmak için arkadaşlar en üstteki linkteyi böyle tıklayarak hem kayıt olabilir hem de giriş yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Zula'da kullanıcı adım Emreizcan. Bak taba bas Furkan bir.
Basmıyorum.
Emreizcan arkadaşlar chat'e yazıyorum.
Bastım. Emre İzcan arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar bana hediye yollayan herkes inşallah tüm dualar kabul olur.
<laughs> Benimki de arkadaşlar Furkan Y sıfır altı bak görüyorsunuz. <laughs>
Arkadaşlar Allah rızası için hiç silahım yok.
Her like Emrecan'a bir silah.
Despacito. Despacito.
E, Sito. Sito. <laughs> Sito.
Bu arada Furkan'cığım yanında kim var? Bu oyunu çok seven birisi vardı herhalde yanında.
Aynen kardeşim, yanımda bu oyunu çok seven birisi var ama isim vermek istemiyor kendisi.
<laughs> Evet, dünyanın en iyi,
<laughs> Bu oyunun hastasıymış.
evet, dünyanın en iyi Zula oyuncusu var.
Ama isim vermiyoruz. Ee, yayınımıza isim vermeyen bir kişi katıldı.
Evet.
Allah. Emrecan neredesin lan?
Nasıl yavaş yavaş kaçıyorum.
Au.
<laughs>
Au. Silah kullanabiliyor muyuz?
Kardeşim iki dakika bekle. Vurma sakın, vurma beni. Vurma vurma vurma.
Tamam vurmuyorum vurmuyorum tamam.
Geliyorum.
Ne oldu lan?
Geldim geldim.
Ne oldu lan?
Ha!
Ağzını kırdım.
<laughs>
<laughs> Korktum lan. Oğlum bek...
Şeref.
Oha ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Kardeşim ya bu dizide bir tane replik var.
Au. Au, ne biçim konuşuyorsun sen?
Replik var ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Gel bakayım.
Kendin ne zannediyorsun sen? Pislik.
Neredesin?
Arkanda.
Salak.
Salak şey ya. <laughs>
Ben görüyorum sesi. Öldükten sonra sen gözüküyorsun kardeşim. Gel.
Ana oğlum ben seni görmüyordum lan.
Ma ölüyüm çünkü ben seni her yerde izliyorum.
Ha. Ha orası senin basendi, ben görmedim onu.
Ay! Oğlum ne yapıyorsun? Kafama geldi.
Kardeş kafama geldi. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun zannediyorsun sen? Oy! Silah var mı kullanmak?
Lan mal mısın? Ya silah kullandın şu anda.
O <laughs> salak mısın? Görmüyor musun?
Silah kullandın Furkan.
Oğlum vallahi kullanmadım.
Vallahi değil mi? Pompalı da bir silah.
Ha doğru söylüyorsun lan.
Lan dua et, gaz bombası dua. Ama refleksimi gördün mü?
İki kişi. Neyi gördün mü?
Refleksimi.
Kötüydü. Oha! Ka öldüm kardeşim, ne yapıyorsun?
Konuşmaya hakkım bence hiç olduğunu zannetmiyorum şu an.
Yazıklar. Ya oğlum yeter, her yer sis lan.
Neredesin?
Orada burada şurada. Burada şurada orada. Allah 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 Allah. Ay!
<laughs>
Oğlum korktum, ne yapıyorsun? Ama nasıl eğlendi <laughs> pislik.
Oğlum hiç bu kadar gülmemiştim lan.
Oğlum neredeydi? Allah çarpsın görmedim lan.
Şu anda tam burada.
Oğlum korkuyorum Emrecan.
Burada. Tosyelon'un oradayım.
<laughs> Bakıyorum.
Mas Masa otuz sekize gel lan.
Hop hop.
Masa otuz sekize, seksen dokuza gel. Masa seksen dokuz.
Masa seksen dokuz nerede oğlum? Dur la geliyorum sayılara baka baka.
Tamam dua et, pompalı oynuyoruz.
Duet pompalı oynuyoruz aynen kardeşim, doğru söylüyorsun.
Ya sen konuşmaya hakkın var mı lan senin? Gel buraya.
Var tabii ki de, var tabii ki de.
Gel.
Oğlum neredesin lan?
Neredesin lan?
<laughs>
Burada bıçakladığım sahneyi başa koymayı unutma. Şimdiden söyleyeyim de.
Ha tabii ki de.
Ya ben de vurdum bak. Bak arkandaki duvarına bak.
He he he.
Matrix bir şey.
Duymuyorum ki, duymuyorum ki.
Duymamazlıktan mı geldin sen benim daha? Bizi çal korktum.
<laughs> Bir de bir de ıh diyor.
bire sekiz.
Hele hele hareketlere bak.
Oğlum anca zaten öyle.
Ya hadi hadi Emrecan hadi la.
Zaten öyle. Gel. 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 Ne oldu?
<laughs> Oğlum bak.
Hayır, ne oldu yani? Ne oldu?
Hiç ölümsüzlüğün olmasa yine öldürmüştüm.
Ya he he. Aa senin de ölümsüzlüğün vardı şu anda. Senin de şu anda ölümsüzlüğün vardı.
Ve sisle. Ve sisle.
Oğlum en çok ben öldürdüm ama senin kazandı zannediyorum.
<laughs> En çok nasıl sen öldürüyorsun lan?
Kardeşim kafana bomba attım.
Au, ne yapıyorsun be? Oh, oh.
Oğlum bak ben bir tane bak sen bir tane vuruyorsun ben ölüyorum ya.
Au. Ama ben kafaya vuruyorum kardeşim.
Ha kafaya o zaman bekle tam şuraya mı? Tam şuraya.
<laughs> Ama on canım vardı zaten.
<laughs>
<laughs> on canım vardı salak ya.
Kafana bomba attım gelme.
İzledin mi sen daha demin beni?
Sesini duydum, Allah çarpsın.
Oha can çekişiyorum lan. Can çekişme özelliği gelmiş.
Jet çıkışıyorum.
Furkan bak gel beni bir öldür, can çekişiyorum bak.
Nasıl lan? Dur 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 tamam dur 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 vurma vurma vurma.
La ben seni öldürürüm, sen niye beni öldürüyorsun? Bak, bak can çekişiyorum baba, can çekişiyorum.
Aa öldüm. E ben mal görmüyorum ki.
Baba can çekişiyorum Furkan, can çekişiyorum.
El, elini gördüm tek sallanıyordu. Neyse seni öldürünce bakacağım. Hadi silah da olsun.
Hadi. Şerefsiz.
Ölsene lan. Bakayım. Can çekişiyorum diyor. <laughs>
Can çekişiyor muyum?
Can çekişiyorsun.
Kardeşim gel gel.
Geliyorum.
Gel. Ah!
Hadi be. altmış dört.
Kardeşim makineyi aldım. Oğlum bu susar mısın? Videoyum kardeşim.
<laughs> Oğuz kardeşim susar mısın? Videodayız şu anda.
Özür diliyorum.
Ö- Oğuz kardeşime söyler misin? Selamı söyledi mi?
Selam söylemiş misin?
Aleykümselam, sen de çok selam söyle.
Aleykümselam kardeşim demek.
Bu arada arkadaşlar.
Görmedim Emrecan ya.
Ya vurdum bir kere, nasıl görmedin lan?
Hayır yani gördüm de böyle çok gram bir yerden gözüküyordum, vuramadım yani.
Ha. Anca üç saniye doğma dokunmazlık süresi zaten.
Ya.
Anca.
<laughs> Ağlayacaksan oynamaya, ağlayacaksan.
Kaç canın var? Ölmüyorsun oğlum sen.
Sana ne? Sana ne?
Uy!
Hi guys. Oy.
Hi guys bro. Hi guys bro. Hi guys bro. Hi guys bro. Ay.
Oğlum ölsene, kaç canım var lan?
Hi guys bro. Oh, oh.
Kaç canım vardı?
Senin şu an canın bence altı tahminime göre.
Ben <laughs> doksan altı mı vurduğunu gördün yoksa?
Gel buraya gel. Gel.
Allah!
<laughs>
Emrecan ağzını bunu kıracağım ha. <laughs> Nasıl eğleniyor yalnız?
Kardeşim çok eziksin ya.
Please.
Bana öyle geldi de.
Yalnız şu skora bakarsak hani kardeş.
Kardeşim önemli olan skor değil. Önemli olan iki bıçak atmak.
Yo. Kim diyor onu? Au! Au!
Skora bak demeyecektim.
Oysa. Skora bakar mısın?
Ya şu sıra söyle sussun lan.
Geliyor mu lan sesi?
Evet.
Oğlum daha salonda havlıyor lan.
Şerefsiz, orada bıçak atacaktım. Benim havamı söndürecektin işte.
Bak ya arkadaşlar bu Emrecan ne kadar terbiyesiz oldu.
Hayır oğlum benim artık yaşam felsefem o.
Oha, yaşam felsefesine bakın. <laughs> Ay!
<laughs>
<laughs> Oğlum yeter lan, mal mısın?
Oğlum ağlama sakın bak. Lütfen Furkan ağlama, tamam mı?
<laughs> Ay dün, dünkü aklıma geldi ya.
Furkan ağlıyordum. Arkadaşlar ama oyun ismi vermeyelim.
Arkadaşlar Emrecan'ı bir ağlattık değil mi Oğuz kardeşim?
Allah çarpsın yalan. beş maç üst üste yendim. Bir kere bile yenilmedim.
Bak şahit var.
Sonra mama
Oza, Oğuz kardeşim şahit var değil mi? Doğru. Doğru değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, evet kardeşim.
Bak bak şahit var. Ali Emrecan sen neye konuşuyorsun?
Adam bakarım şahit mi diye.
Ha, neydi? <laughs> Emrecan bak ses duydum, ondan sonra sesin gelmedi, korktum. Ay!
Gerizekalı.
Oğlum korktum ya, elinde bıçakla geziyor ya.
Ah! Hep son bilerek görüyorum son.
Yok artık. Yok artık.
Son anlarda bilerek görüyorum.
Son saniye. Au. Au.
Ah!
Au son saniye.
Ah! Bir
Lan! İyi de ben sana vuramıyorum ki.
Kardeşim, dört kere bıçağımı attım ve ben bu maçı kazanmışım.
Öyle öyle bir dünya yok arkadaşlar. Gö attığı bıçakları gördünüz. Ya arkalıyor, ya şey yapıyor, ya çirkeflik yapıyor.
Arkadaşlar yorum
Yok böyle bir şey. Konuşma, konuşma, tamam mı? Neyse arkadaşlar, biz bu videosunun daha sonuna geldik. En üstteki linkten e, hem kayıt olabilir hem de giriş yapabilirsiniz. Sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Birbirinden güzel silahlar, birbirinden güzel skinler kazanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.